Simit poğaça tarifi. Simit mi yesem yoksa poğaça mı diyenlere ikisi bir arada olan simit poğaça tarifiyle karşınızdayım. Malzemeler: 1 su bardağı süt, 1 su bardağı ılık su, 2 tatlı kaşığı şeker, 1 tane yumurta, 1 paket maya, yarım çay bardağı zeytinyağı, yarım çay bardağı eritilmiş tereyağı, 6 su bardağı un, 1 tatlı kaşığı tuz. Bütün malzemeleri ekledikten sonra güzelce yoğuralım. Mayalanmaya bırakıyoruz. Üzeri için 2 yemek kaşığı pekmez, yarım su bardağı su, küncü veya kavrulmuş susam. Mayalanan hamuru 12 parçaya bölelim. Hamurları beze şeklinde yuvarlayalım. Bezeleri elimizle açıp içine rendelenmiş kaşar peyniri ekleyip yuvarlayalım. Bütün bezelere aynı işlemi uyguluyoruz. Simit poğaçaları önce pekmezli suya sonra küncüye batıralım. Simit poğaçalarımızı ustura ile çizelim. 190 derece fırında kontrollü pişirin. Afiyet olsun.